Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlere Güvercin Evi kanalında kuşları uçurma videosunun ikinci videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de Salman videoya başlayacak. O yüzden başla.
Salman.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güvercinleri tanıtacaktım. Söz verdiğim gibi. Taha da bugün video çekiyor arkadaşlar.
Evet, Salman da burada. Arkadaşlar Salman kanalının ismi ne?
Böyle arkadaşlar.
Salman kanalının ismi ne?
Kardeş TV.
Kardeş TV. Bizim Güvercin Evi.
Seninki ne? Güvercinlere de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Çıkmıyorlar be ya.
Şimdi arkadaşlar şuradan böyle çıkaralım şunları.
Çekil çekil.
Uçur hemen.
Uçurmayacağım. Elinizde tutun şunları.
Ver bana.
Elinde tut.
Ver hemen çekil.
Kelebek mi?
Ver ben. Abi ya şopar.
Al. Elinde tut.
Mango değil mi? Getir şuraya.
Al, elinde tut.
Elinde tutuyor.
Hemen dikkat et, ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, şu an elimde Vango var.
Şap yaptığım kuşu yap.
Arkadaşlar şunu şöyle.
Şapı bir şey yapmış şapı.
Tut. Dikkat et onu. Onun sonra ben alacağım.
Evet arkadaşlar, elimde şu an bango alıyoruz yine.
Gel buraya portakal. Yani kelebeğim. Gel. Gel canım.
Dur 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 kaçtı.
Gel tut. Tut.
Bize alıştı arkadaşlar.
Onlar uçuyor ya, onu ya.
Aynen öyle, dikkat et bunlara.
İlk aldığımız arkadaşlar bekliyordu.
Gel. Gel kızım gel.
Ama artık
Al Adem.
Dur dur. Çek şunu, çek çek. Çek çek.
evet arkadaşlar.
Abi sen tut. Eymen korkmuyor musun lan?
Al şunu.
Ben Eymen'inkini tutsam.
Ya yakala şunu.
Aga korkuyorum ben aga valla.
Al ama ya, al ya, al.
Gel ben tutmayacağım. Ben kameranı tutayım ver.
Al.
Bırak bırak.
İkiz kuşlarım benim.
Al.
İnşallah yavrularıma benim.
Şimdi arkadaşlar diğerini alayım. <clears throat>
Bu arada Hemen yapmayın ben.
Eymen yapma. Şöyle bir şey yapayım.
Kümesi hemen yapmayın.
Al hadi al.
Şap yaptı kuş mu?
Adem.
O şap mı? O şap mı? O şap değil değil mi?
Al. Alma, atma atma. Atma.
Şimdilik.
Atma oğlum, atma. Evet arkadaşlar, bangoyu kümese attık.
Ya şimdi uçuruyorum hadi bak.
Çık.
Diğer
Çık sen.
İşte aha bu ne?
arkadaşlar bile yapmışlar.
O Mardin.
Evet arkadaşlar.
Dikkat edin beyler, şu uçuyor.
Gördüğünüz gibi.
Mardin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Mardin kanatlarını
Ya atma havaya, atma.
Kanatları çektik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanatları çıkacak.
Hepiniz şuraya geçin.
Şöyle koyalım onu.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bana kalmadı yani.
Şurada bangomuzu alalım. Sakin sakin çıksın buradan.
Evet arkadaşlar, kuşları gösterelim.
Sal şöyle.
Mardin'le kelebek var.
Gel lan buraya.
Dur bırak onu, bırak.
Hepsini yere bırakın, şuraya getir koy.
Dur şu tanıtacağım
İşte burada atma onları, atma.
Dur şimdi.
İşte bütün kuşlar burada.
Aga onları niye attım?
ben. Kelebek mi?
Kaldırıyorum.
Bırak bırak onları.
Kelebek mi bu?
Aynen.
Kaldırmayayım mı?
Bekle.
Hayır hayır, bekle, kaldırma.
Getir şuraya.
Evet arkadaşlar, şu an kelebek.
Gel.
Yakalayayım o zaman benimkilerini.
Dur dur. Uçan olanları yakalayalım.
Böyle. Arkadaşlar şimdi yakalayacağım. Portakalı yakaladım. Mardin'de yakaladım. Tamam arkadaşlar.
Dur bekle bekle uçuyor.
İkisini de tutuyorum arkadaşlar şu şekil. Lan! Biri portakalı alsın.
Portakal değil o.
Yani kelebek.
Taha'nın elinde şu an Mardin var.
Evet arkadaşlar.
Uçuracak galiba. Uçuracaksın değil mi Taha?
Uçuracağım. Ver. Sen tut şunu tut.
Uçurma uçurma. Selanik.
Arkadaşlar şimdi uçuruyorum.
Dur ben de onu alayım.
Hayır hayır bırak bırak alma onu.
Aga onu da alayım be ya.
Hayır aga onu ben kovalayarak uçuruyorum.
Aga ben de...
Hayır aga bir dur.
O zaman tekini ben atayım.
Ya.
Aga tekini ben atayım be ya.
Şimdi arkadaşlar uçuruyorum.
Uçurma uçurma onları tanıtmadım daha.
Evet arkadaşlar.
Tanıt o zaman.
Şunu tanıtayım. Şunu uçurmuyor mu?
Portakal.
Arkadaşlar.
Evet.
Ay, kelebek kelebek.
Oh oh.
Arkadaşlar şu an.
İyi güzel uçtu vallahi.
Arkadaşlar şimdi Mardin'imi atıyorum.
Kuyruğunu göster tamam.
Bak şimdi şey uçuracak, Bango'yu uçuracak.
İşte arkadaşlar Mardin'i uçurdum.
Mardin uçtu.
Mardin'i uçurdu. Mardin'in eşi de uçtu.
Onu kim attı?
Kimse kendisi.
Kendisi uçtu.
İyi.
Evet arkadaşlar şimdi şeyi uçuruyorum. Portakalı uçuruyorum.
Portakal. Hızlı at havaya bak.
Dur.
Kelebek.
Kelebek ver aga.
Lan gel bir kere bir
Ya ta uçur.
Evet.
Ta atsın ta.
Aga uçurmayı bilmiyor ki sen.
Ya bırak ta atsın ta.
şöyle uçuracağım.
Hayır
Ya
Taha o nasıl gelecek
aga.
hayır hayır ta atsın.
Taha?
Ta atsın.
Taha o nasıl gelecek?
Geliyor geliyor.
Gelir mi kendisi? Tamam şimdi arkadaşlar atıyorum.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Üçünü de uçurduk. Yani kendi kelebekle Mardin'i uçurduk. Gördüğünüz gibi kelebek.
Ver şimdi onu.
Arap da uçar bak. Arap da uçar. Arap da. Ver bakayım onu.
Bekle arabada tanıtıyorum.
Ver araba.
Araba getir şuraya.
Ara. Tanıt.
Araba getir.
O benim mi? O benim omuzumdan tuttu.
Al bu senin. Aynen.
Arap
Bu bango. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanatlarını göstereyim.
Aga bir tane daha var.
Bir tanesini
uçuruyorum şimdi arkadaşlar. Şu an uçuyorum. Şu an araba uçuruyor.
Arap uçmuyor, Arap uçmuyor.
Arap uçmuyor aga.
Uçuyor lan kendisi uçuyor. Ben şimdi o uçuruyor mesela.
Gördüğünüz gibi.
Aynen onu uçurma. O sakat.
Mardin.
Aga ellemeyin be ya.
<laughs> Uçuyor lan bu.
Aga elleme elleme bırak. Yem atacağım şimdi.
Gibi. Evet.
Gelecek yer mi aga?
Kelebek de burada.
Ne uçurmadık?
Evet.
Bırak bırak.
Bango uçtu gitti aga.
Bango.
Bango gitti.
Biliyorum.
Bekle şu tarafını.
Bu benim omuzumda duran.
Öbür eşi değil mi?
Çekil.
Çık çık çık.
Evet bango uçuyor. Arap Arap da
Çık.
Ya kanatlarını gösteriyorum lan.
kelebek. Mardin.
Aga bir durun be ya.
Gördüğünüz gibi. Sen de bir sus kafam almıyor kafam.
Getir şuraya. Getir şuraya. Adem.
Aga.
Ben mi?
Adem.
Aga geç koy.
Burada.
Gel şuraya. Adem. Adem.
İşte arkadaşlar kümesimizde.
Burada Selanik'le taklacı var burada.
Abi çok konuştun. Hatta bir tane takla
Hayır. Attırma. Attırma atamazsın sen.
Atın.
Bana atamazsın.
Ya
O taklacı değil.
O benim.
bu değil mi?
O benim oğlum.
Bak şu o zaman taklacı. Taklacıyı getir. Bu da mı vardı? Bu da mı vardı? Ver.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani oyun taklacı.
Oyuncu değil mi aga bu? Tekrar atsanlar.
Çık.
Dur abi.
Arkadaşlar bu oynar bu.
Şapola. Oynak oynak.
Oynar. Şimdi arkadaşlar bunu atacağım.
Çık. Atmayın işte be ya.
Salak ya sensin.
Çek.
Arkadaşlar daha tam şey yapılmıyor.
Çık. Getir yemi getir. Şunu kaldıralım, yemi alayım.
Getir şuraya.
Dur telefon var dikkat.
Getir şuraya. Şu sakat arkadaşlar.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Arkadaşlar şimdi yemi koyduğumuz yeri
Tut.
İçeri atayım aga masaya.
lan tamam yardım edeyim.
Aa, git orada şey.
Getir, çek şuraya, çek şuraya.
Abi bana bugün iPhone 5 alacak.
Şuraya çek.
Kaldırın.
Şuraya çek.
Abi bana bugün iPhone 5 alacak.
İşte arkadaşlar bu düşmüş arkadaşlar. Neden düştüyse ben de bilmiyorum. Dikkat edin aga. Buraya gelmeyin. Dur şimdi dur.
Atıyorum.
Gel.
Arkadaşlar oynuyor bu.
Aga bırak be ya. Şimdi yemleyelim. Şimdi arkadaşlar yemliyoruz.
Tamam yani arkadaşlar, çek şuraya, çek şuraya.
Arkadaşlar yanımın
Gel gel gel. Gel gel.
Aa ben de ortak alacağım aga ben.
Gel. <laughs> Sal.
Tamam mı?
Yere sal. Gel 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 gel.
Ben ya bu diğerleri gelmiyor.
Gel. Bırak aga bırak.
Versenize aga ben de.
Ben de vereyim.
Yerleri gelmedi bak. Mardin orada.
Arkadaşlar yiyorlar şu an. Çok acıkmışlar.
Getirsene şunu yemeğe tutacağım.
Kelebek de orada.
Getir şuraya, getir şuraya. Getir şuraya.
Diğeri de orada arkadaşlar.
Getir şuraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buğday kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi buğday kullanıyoruz. Kış aylarında yağlansın diye arkadaşlar.
Geldi arkadaşlar.
Şeyde yerde yatan.
Kelebek.
Şerbetli geldi. Diğer şibango da gelsin de.
Mango değil salak.
Arkadaşlar kelebek geldi.
Mardin gelsin.
İki Mardin'de gelsin.
Mardin'in eşi nerede bu arada?
Bak bizim Mardin şu an geliyor mu? O bizim Mardin değil.
Erkeği orada, dişisi yok. Arkadaşlar bunlar daha 20 tane falan da arkadaşlar. Azaldı geldi.
Bizim Mardin'imiz geldi.
Mardin'imiz de geldi. Eşi de gelişti.
O biraz zor gelir.
Gene azıcık uzaklaşalım şöyle mi?
Daha doğrusu daha eş değiller, daha eşleştireceğiz arkadaşlar.
İşi biraz zor gelir de.
Eşe koyacağız.
Evet.
Bir kez.
Geliyor, gelir böyle.
Az az.
Atmayın oğlum. Yeter. Sonra uçacaklar, gelmeyecekler bir daha.
Elimde kalmış. Atma diyorsan at.
Ben azıcık koyuyorum zaten.
Hala.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Versene kamerayı.
Hasan sesleri.
Arkadaşlar bugün hava çok güzel. Ben sana o yüzden oturduk.
Ne yapacağım?
Şöyle ileride kaçak var.
Öbür Mardin nerede?
Aynen aga.
Ya
Tamam. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşları uçurduk. Yani şöyle yaptım mı?
Daha çekil öbürü de gelsin.
mecburen yeniden tanıtacağız. Video kapandı.
Sen tekrar
Benim boklu telefonum.
Ya siktir git lan, telefonu kapattın yanlışlıkla.
tanıtırsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yok lan, devam ediyormuş.
Şimdi arkadaşlar, şu Mardin'imizi görüyorsunuz.
Öbürü de gelsin.
O Mardin'imiz bana çok sadık.
Bitmiş ya.
Yani onu çok seviyorum arkadaşlar. Bir de şu kelebeği çok seviyorum. Korkak da olsa yine de seviyorum.
Siyah, siyah beyaz çok iyi şaka.
İşte arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. <clears throat>
Ben bir de
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.